Hala haber gelmedi. Biz mi arasak?
Ya biraz sabırlı olsana. Annem arayacak, söyledi.
Bir saattir buradayım, aramadı.
4 dakikadır.
Sen merak etmiyor musun?
Hı, etmiyorum.
Ya ediyorsun bence.
Ya ediyorum tabii. 4 dakikadır elime 6 kere şu telefonu aldım bıraktım. Görmedin mi?
Senin bu meraklı hallerin var ya, benim aklımı başımdan alıyor. Sen daha yakışıklı, daha hoşgörülü, daha sevecen, muhteşem bir babam olacaksın. Canım kocam mısın benim? Hadi eve gidelim, orada bekleyelim.
Daha bir sürü şey imzalayacağım. İşlerim var burada. Sen git.
Ben duramayacağım. Gidiyorum.
Tamam, ben gelirim.
Erken gel.
Ya Rabbim, sana şükürler olsun. Dualarımı kabul ettin. Bize kahramanımdan bir çocuk nasip ettin. Hayırlısıyla sağ salim kucağımıza aldığımız günleri de göster inşallah. Allah'ım, ben bir günah işledim. Ama ailemin huzuru, oğlumun, gelinimin mutluluğu için yaptım. Yalan söyledim. Defne çocuğu kendinden sanıyor. Ya Rabbim, sen her şeyi bilensin, görensin. Bebek, Elif'le kahramanın bebeği. Affet. Affet beni Allah'ım. Ne olur affet beni. Sen bağışlayıcısındır. Ne olur. Ne olur affet beni. Ne olur. Büyük Allah'ım. Ne olur affet beni. Amin. Büyük Allah'ım. Büyük Allah'ım.
Ne oldu Yakup?
Ne olacak? Her zamanki hikaye. Kahraman yaptı gene kahramanlığını.
Ne yaptı ki?
Soru sorma. Bana soru sorma. Zaten canım burnumda. Ben girmeyecekmişim toplantıya, Kerem girecekmiş toplantıya. Bizim ufaklık girecek yani toplantıya. Görecek ama onlar. Görecek. Bir gün şirketin başına kim gelecek hepsi görecek. İşte o zaman herkes öğrenecek. Kahraman mı bey? Yakup mu bey?
Aysel, akşama çok güzel bir masa kuralım kızım. Çok güzel bir haberi kutlayacağız.
Hayatım, annem nerede?
Bekleyin eve geliyorum dedi.
Ellerin üşümüş. Hadi gel içeride bekleyelim.
Çok merak ediyorum. Kahraman burada beklemek istiyorum. Geldi geldi.
Sağ ol evladım.
Anne?
Hayırlı haberlerim var size. Evlat sahibi oluyorsunuz. Ben de babaanne. Anne oluyorsun kızım. Sen de baba. Tebrik ederim.
Sağ ol anne.
Allah sağlıkla kucağımıza almayı nasip eder inşallah.
İnşallah.
Çocuklar, konuştuğumuz gibi akşam yemekte açıklayalım herkese, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Şükran! Meryem, neredesiniz?
Ne oluyor hanım?
Güzel haberlerim var size.
Hayırdır inşallah.
Hayır Ziya Beyciğim, hayır.
Aa, neymiş anne?
Kızım kurmamışsınız sofrayı, yemekte anlatacağım.
Meraklandırma insanı Kıymet Hanım.
Biraz sabır Ziya Bey, biraz sabır. Hadi hadi durmayın.
Tamam hadi.
Hadi bari.
Hadi gel.
Allah aşkına sabret yemeğe kadar. Kaçırma sürprizin tadını.
Ya Allah'ım ya. Hay Allah. Neymiş bu müjdeli haber Kıymet Hanım? Söyle de bilelim artık.
Evet babaanne ya, bak bayılacağım şimdi.
Söyleme babaanne, yarın söylersin.
Ya oldu canım.
Bu kadar beklediğimize değecek bir şey mi acaba?
Emin olun değecek.
Babaanneciğim, bari bir ipucu versen.
Sabırlı ol bakalım küçük hanım. Sabretmek çok büyük bir erdemdir.
Dayanamıyorum Ete.
Yakup ne diyorum deminden beri?
Sabredemiyorum anne. Hep açım ben.
Defne ile Kahraman birazdan gelecekler. Anlatacağız her şeyi. Ondan sonra güzel güzel yersin. Hadi gülüm.
Ha, bu haber onlarla mı ilgili?
Aa, geliyorlar.
Vay yengeciğim, yakıyorsun yine ortalığı. Bu ne güzellik böyle.
Ay Defneciğim çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Anneniz bize hiçbir şey söylemedi çocuklar. Öldük meraktan.
Evet, hadi bakalım. Söz sizde şimdi.
Bugün çok güzel bir haber aldık. Ve çok mutlu olduk. Hatta hayatımızın en mutlu günü belki de bugün. Bizim bir bebeğimiz olacak. Ben hamileyim.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Tebrik ederim oğlum.
Sağ ol baba.
İnşallah yengeme benzer de güzel olur bari çocuk.
Hadi oradan maskara. Benim oğlumun nesi varmış? Yakup, etini yiyebilirsin oğlum.
Defneciğim ne kadar sevindim sana anlatamam.
Ben de çok sevindim.
Vallahi pes. Bugüne kadar hiç belli etmediniz yani.
Emin olalım dedik. Artık kimsenin hayal kırıklığına tahammülü kalmamıştı kızım.
Ha öyle tabii. Her seferinde ha tuttu ha tutacak.
Neyse. Kısmet bugüneymiş işte.
Yani inşallah bu sefer bir aksilik olmaz.
Şükran, hadi sen bize bir çay getir ver kızım.
Aysel getiriyordu. Aysel!
Baba.
Otur. Otur otur.
Oh. Bundan sonra soframıza bir tabak daha koyacağız. Şimdi beni daha iyi anlayacaksın. Artık baba oluyorsun. Çok istiyorduk. Takdiri ilahi vereceğine de o karar verir, alacağına da. Sebebi hikmetinden sual edilmeze inandığım için sakin sakin bekledim. Kısmet bugüneymiş.
Haklısın baba.
Bak oğlum, çok şükür bugüne kadar hiç kimseye bir zararımız olmadı. Kimsenin hakkını yemedik. Ah almadık. Benim bildiğim bu. Allah dualarımı kabul etti. Şimdi tek isteğim torunumu kucağıma almak ve adını kulağına fısıldamak. Sonrası Allah'ın bileceği iş. Yok. Derse ki senin tanen neslin bitti, boynumuz kıldan ince.
Baba, o ne acele öyle?
Ha, ama siz derseniz ki dur, acele etme baba, ikincisi gelir, Allah'ın izniyle ben beklerim, beklerim.
Efendim Niyazi Bey.
Elif Hanım İstanbul'da.
İstanbul'da mı? Emin misin?
Evet eminim Kerem Bey. Babası ölmüş, sonrasında da İstanbul'a gitmişler.
Hadi ya. Tamam Niyazi Bey, çok teşekkürler.
Yakup. Yakup. Yakup uyudun mu?
Hı.
Yakup bir bak.
Ne var Şükran?
Ya bu hamilelik konusu benim çok kafama takıldı.
Ah, gece gece gözünü seveyim ya.
Yani sence ortada çok şüpheli bir durum yok mu? Yani yıllarca çocukları olmadı olmadı. Sonra birdenbire geçip karşımıza hop hamileyim. Nasıl oluyor bu iş?
Oluyor işte, ne bileyim.
Bence kesin bir iş var bu işte.
Yat artık Allah aşkına Şükran. Ha, rüyamda ne güzel Moskova'ya gitmiştim. Böldün.
Anca rüyanda görürsün zaten.
Nereyi?
Moskova'yı.
Buradan gireceğiz. Ver ver.
Kahraman.
Saatler olsun hayatım.
Sağ ol. Ne oldu? Neyin var senin?
İşlerle ilgili bir sorun var. Biraz çalışmam lazım.
Bu saatte.
Maalesef.
Çok mu acil?
Saçların ıslak, üşütme sen. Hadi biraz dinlen. Çok geç kalma. Tamam.
Defne, kızım gecenin bu vakti neden çağırdın beni? Çok merak ettim.
Anne, ben çok huzursuzum.
Neden?
Şükran neler dedi aşağıda öyle?
Yavrum Şükran'ı bilmez misin? Patavatsızdır ama iyi kalplidir. Aldırma.
Anne, benim hamile olmadığımı anlamazlar değil mi?
Hiç kimse anlamayacak. Hiç merak etme. Herkes bebeğini senin doğurduğunu bilecek.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Halil. Halil ne oldu?
Beyim kusura bakma.
Halil. Halil, Elif nerede?
Kaçırdılar.
Kim?
Maksut. Hatay'dan belalısı Maksut.
Bu saatlere kalmazdım pek Ziya Bey.
Bugün başka. Bir torunum olacak. Kolay mı?
<laughs> Sanki ilk torun. Bu dördüncü olacak.
Çok çalışıyordum o zamanlar. Gönlümce yaşayamadım torun sevgisini. Ama bugün öyle mi ya? Bir dakika olsun yanımdan ayırmam torunumu. İster misin bir de erkek olsun?
İnşallah.
Hayat ateş gibi Kıymet Hanım. Harlı harlı yanıyorsun, sonra bir bakıyorsun küle dönmüşsün.
Ziya Bey.
Gücüm kalmıyor artık. Ama torunum olursa bu ateş kolay kolay sönmez.
Canım.
Bu saatte her yer kapalı burada. Burada yok bunlar. Başka bir yere gitmişler herhalde.
Tamam sen git Halil.
İsterseniz gidelim. Yarın sabah erkenden gelir birlikte ararız.
Tamam Halil sen git. Ben buradayım. Hadi.
Ben sizi bu saatte burada yalnız bırakamam. Kusura bakmayın.
Halil git tamam, ben ararım seni. Bir sorun yok hadi.
E siz?
Tamam ben Elif'i arayacağım hadi. Hadi Halil ben ararım seni, sorun yok. Tamam. Hadi hadi tamam hadi. Nereye götürdünüz lan çocuğumu?
Dokunma bana, bırak Maksut, bırak beni. Maksut dur!
Tamam.
Vay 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 vay. Kahraman Bey yine çıktı karşımıza.
Bırak Elif çıksın.
Bu adam var ya, adının adamı. Kahraman. Sen niye Elif'in peşindesin? Ben peşindeyim. Nişanlıyım çünkü. Senin neyin oluyor Kahraman Bey?
Bak Maksut kardeş. Boyundan büyük işlerle uğraşıyorsun. Bırak silahı.
Ya benim boyumu aşan iş neymiş Kahraman Bey? Söyle de bileyim.
Maksut yeter artık.
Dur, dur sen tamam.
Ver bakayım o telefonu. Ver. Ver! Yavaş. Kahraman Bey'in canısı arıyor. Alo. Buyur yenge hanım.
Alo? Kimsiniz? Kahraman nerede?
Namlunun ucunda.
Ne diyorsun? Kimsin sen?
Ben Maksut yenge. Elif'in nişanlısıyım.
Elif mi?
He. Nişanlımı alıp gidecektim buradan ama bu Kahraman Bey çıkıp geldi.
Bırak o telefonu.
Ne oluyor orada? Neredesiniz?
Vallahi ne olacağını Kahraman Bey bilecek. Ya buradan voltasını alıp paşa paşa gidecek ya da alnının ortasına kurşunu yiyecek.
İndir o silahı Maksut.
Evet Kahraman Bey, de bakalım. Ya buradan güzelce gideceksin ya da öleceksin.
Kız seni istemiyor. Bırak gitsin.
Ben istiyorum ben.
Seni sevmiyorum, anla artık.
Ben seviyorum ama.
Hayır, hayır.